Ee, akşam akşam susmaya çağırmadın herhalde bizi.
Hadi Bulut, hadi dinliyoruz seni.
Kabul ediyorum. Ben yaptım.
Anneni öldürdüğünü, üvey anneni öldürdüğünü kabul ediyorsun yani.
Hayır. Ben öldürmedim. Ben ilacı çaldım sadece.
Ne yaptın sonra? Çaldıktan sonra?
Biz arkadaşlarla bazen takılır, değişik şeyler deneriz. Kafası nasıl diye. Bu süksinilkolini bir filmde görmüştüm. Merak ettim. O geçici felçlik falan.
Tövbe estağfurullah.
Babam da öğrenince benim çaldığımı annem kızmasın diye örtbas etmiş işte.
Ha. E nasıl girdi peki o ilaç annenin suyuna?
Hiçbir fikrim yok. Ben ilacı kaybettim.
Bulut, bu sin kelimesi sana ne ifade ediyor?
Sin, günah demek.
Günah. Üvey annenin var mıydı bir günah?
Oo, günah kelimesinin canlı örneğiydi kendisi be. Bir değil bin günah vardır en az. Siz hiç mi araştırmadınız?
O ağzını yüzünü düzelt bak. Sen anlat. Ne günah varmış annenin, biz de aydınlanalım.
Her şeyi ben mi anlatacağım?
Senin ağzına sıçarım ha. Bak senin ağzına sıçarım. Ben çıkıyorum. Sen orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Sen bu kurbanların günahları var diye mi o yazıyı kazıdın? O zaman bu olay yerine kazıdığın sin kelimesi kurbanların günahlarını mı işaret ediyor?
E, evet, öyle olmalı. Ama o yazıyı su kemerine ben kazımadım.
Su kemeri olduğunu nereden biliyorsun?
Cesedin bulunduğu yere gittim. Sonradan yani gördüm orada.
Tamam.
Yemin ederim parmağında oynatıyor bu velet bizi.
Oynattırmayın o zaman. Olur mu? Kaç yıllık polissiniz ya hani. Şu çocuğa kendinizi parmağında oynattırmayın. Yarın sabah hala bu çocuk itiraf etmemiş olursa oturun bir kendinizi sorgulayın bence.
Efendim?
Hasbinallah.
Amirim siz böyle laf sokarak, stres seviyesini yüksek tutarak falan bir yere varamazsınız.
Öyle mi?
Öyle. Hepimiz elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Bir anlasanız rahat rahat çalışacağız hep birlikte.
Onur!
Götürmeyin beni oraya ya lütfen.
Bağırma.
Benim her şeyi anlattım zaten lütfen. Hayır lütfen. Götür beni.
Bu Yurdanur Nardan dosyası darmadağınık. Böyle bütün ifadeler, bütün bütün deliller hepsini düzenli bir şekilde tek tek masamda istiyorum, tamam mı?
Dosyalar düzenli amirim.
Benim düzen anlayışıma göre olacak. Anladın mı?
Evet. Vallahi kalıp size yardım etmek isterdim ama...
Tolga siktir git bak ne olur.
İyi fikir.